Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü'nün kuvvetli yağış uyarısı yaptığı kar yağışı Elazığ'da bir gün boyunca belirli aralıklarla etkisini sürdürdü. Kar yağışı sonrası kent beyaza büründü. Özellikle yüksek kesimlerde etkili olan yağışla birlikte vatandaşlar ve sürücüler zor anlar yaşadı. Yağış sonrası Kültür Park başta olmak üzere birçok noktada kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Vatandaşlar da ekilen mahsullerin suya ihtiyacı olduğunu söyleyerek kar yağışından memnun olduklarını dile getirdiler.
Kar yağdı, yüzümüz de güldü. Köylünün ihtiyacı vardı. Arpa ekmişiz, buğday ekmişiz. Tabii hepimiz yağış bekliyorduk. Şimdi faydalı oldu. Belki badem ağaçlarına zarar olabilir ama yine de tahmin etmiyorum. İnşallah dondurmasa hiçbir şey olmaz.
Öte yandan kar yağışı Baskil'de de etkili oldu. İlçede gece saatlerinde başlayan yağış kısa sürede beyaz örtü oluşturdu.
Kaç santim dedin abi?
20 santim.
Ey maşallah. 20 var değil mi?
Aynen 20 rahat rahat.
Yani o çekpasın ölçüsü ne kadar acaba?
Kar yağışıyla birlikte özellikle kayısı üretimiyle öne çıkan Baskil'de tomurcuk halinde olan ve çiçek açan kayısı ağaçları da kar altında kaldı. Akuşağı köyünde bahçesini kayıt altına alan Mustafa Genç, çiçeklerin üstünü kar örtüsünün kapattığını söyledi.
Çiçeklerin üstünü kar örtüsü kapatmıştır. Bakalım Mevlam ne eyler. Ne eylerse güzel eyler.
Yine Baskil'de kayısı bahçesinde video kaydı yapan Şehabettin Baydemir, Baskil'in en önemli gelir kaynağı kayısıda don olmasından endişe ettiklerini dile getirdi.
İlçemizde dün saat 11'de yağmaya başlayan kar an itibariyle devam ediyor. Şu anda bir kayısı bahçesindeyiz. Dün aynı bu noktada yayın yapmıştık. Şu anda kayısı bahçelerinin tamamı yoğun bir kar altında. Dallar secdeye gidiyor. Anlatmaya gerek yok. Rabbim çiftçi kardeşimizin emeğini boşa çıkarmasın. Baskil'in tek gelir kaynağı kayısıdır.
Keban'da da güne kar yağışıyla uyanan Mehmet Çakmak, kar yağışının Keban'ı olumsuz etkilediğini ve dünyayla iletişimlerinin kesildiğini söyledi.
Keban'da hayat felç. Dünya ile iletişim kesildi Keban'da.